Emeklilerin beklediği açıklama geldi. Kamu bankaları tarafından yapılan son dakika açıklamasında emeklilere 8 ve 12 bin lira arasında promosyon ödemesi başvurusunun başladığına yer verildi. Emekliler başvurularını yapacak ve 28 Mart tarihinden itibaren emeklilerin promosyon ödemeleri hesaplarına yatırılacak. Promosyon sözleşmesi devam eden emeklilerle ilgili yapılan açıklamada ise 3 yıllık peşin promosyon ödemesi yapılmaktadır. Müşterilerimizin 2022 yılına ilişkin devam eden promosyon tutarlarını iade etmeden başvuruları alınabilecek olup 2024 promosyon ödemesi yapılırken önceki döneme ilişkin iade tutarı sistemsel olarak mahsup edilecektir denildi. Yani promosyon sözleşmesi devam edenler güncellenen promosyondan faydalanabilecekler arkadaşlar. Başvuruya ilişkin detaylar ve bilgiler finans7.com'da, link profilde. Kamu bankaları 8 ve 12 bin lira arası promosyon veriyor. Özel bankaların bu rakamı daha da yükseltmesi bekleniyor. Özel bankaların promosyon başvurusu ise 1 Nisan tarihinde başlayacak. Onların promosyon sözleşmeleri aylık olarak güncelleniyor. Güncelleme geldiğinde haberdar olmak için finans7.com mobil uygulamasını ücretsiz indirin.